WhiteBIT TR sunar.
Juventus'un resmi forma sponsoru WhiteBit'te hızlı gündeme hoş geldiniz. Ben Müjde Elmas. Futbolun hızlı gündemine geçmeden önce size WhiteBIT TR'den de hızlı bir haberimiz var. Kripto transferi yaparken zorlanıyor musunuz? Yalnız değilsiniz. Uzun cüzdan adresleri, karmaşık arayüzler, kim zorlanmaz ki? WhiteBIT TR tam da bu sorunları kaldırmak için var. Nasıl mı? Hızlı gönderle yalnızca göndermek istediğiniz tutarı ve kullanıcı adını yazarak saniyeler içerisinde kripto transferi yapabilirsiniz. WhiteBIT TR sizin için yenilikçi çözümler bulmaya devam ediyor. Peki bu hikayede siz neredesiniz? Hemen WhiteBIT TR'ye üye olun, finansın geleceğine bir adım daha yaklaşın. Şimdi futbolun hızlı gündemine geçelim. Şampiyonlar Ligi'nin son haftasında Galatasaray Manchester City'ye maalesef 2-0 yenildi. Anlaşılan Pep kendini toparlamaya başlamış.
It's illness. Okay, illness, right.
Galatasaray'ın playoff'lardaki rakibi WhiteBit'in resmi forma sponsoru olduğu Juventus olacak. Heyecanlı bir maç bizi bekliyor. Şampiyonlar Ligi'nde haftanın en unutulmaz hikayesi Mourinho'lu Benfica'dan geldi. Real Madrid karşısında kazansalar bile ilk 24'e girmeleri zordu. Dakikalar 90+8'i gösterirken Benfica kalecisi Trubin kafa golü attı. Maç 4-2 bitti ve Benfica 24. sıradan playoff'a kaldı. Mourinho bile ben böyle bir şey yaşamadım diyerek ekledi. Son yaptığım değişikliklerde skorun yeterli olduğunu sandım. Bir anda gerekli skoru öğrenmemiz sonrası daha fazla değişiklik yapamadık. Bu dramatik bir andı. Böyle bir maçı bir kalecinin golüyle kazanacağımı hiç düşünmemiştim. Turnuvadaki geleceğimiz ne olursa olsun bu galibiyet tarihseldir. Guardiola da konuya dahil oldu. Galatasaray maçının ardından Real Madrid-Benfica karşılaşmasının son dakikalarını soyunma odasında izlediklerini açıkladı. Benfica'nın galibiyetinin City'yi ilk 8'e taşımasının ardından Guardiola'ya Mourinho'ya teşekkür edecek misiniz diye soruldu. Guardiola'nın cevabı da netti. Evet, tabii ki de. Guardiola ayrıca Benfica'nın son dakikalarda kaleciyi ileri göndermesinin herkesi şaşırttığını ve bunun tamamıyla Mourinho'nun futbol dehasıyla açıklanabileceğini söyledi.
Do you think it's normal?
Mourinho'ya Portekiz yaramış anlaşılan. Bu arada Real Madrid'in Mourinho ile olan imtihanı bitmedi. Tekrar eşleştiler. Real Madrid sürpriz bir şekilde ilk 8'in dışında kaldı. Ama maçta konuşulan şey sadece skor değildi. Karşılaşmaya ilk 11'de başlayan Arda Güler oyundan alındığı sırada teknik direktör Arbeloa'ya verdiği tepkiyle dünyanın gündemine oturdu. Bazıları kazanma hırsı, bazıları ise tecrübesizlik olarak yorumladı bu hareketi. Şimdi diğer bir genç yıldızımıza geçelim. Kenan Yıldız Juventus formasıyla parlamaya devam ediyor. Napoli maçı sonrası Juventus teknik direktörü milli yıldızımızdan övgüyle bahsetti. Kenan Yıldız bir uzaylı, inanın bana.
Arada bir hata yapıyor ki normal olduğunu göstersin ama değil. Şimdi Fenerbahçe'ye geçelim. UEFA Avrupa Ligi'nin son haftasında Steaua Bükreş'le karşı karşıya gelen Fenerbahçe 1-1 berabere kaldı. Fenerbahçe'nin playoff turundaki rakibi Nottingham Forest oldu. Transfer gündemine geçelim. En-Nesyri'nin Juventus ihtimali şimdilik rafa kalktı. Juventus Futbol Direktörü Chiellini transferden resmen vazgeçtiklerini açıkladı. Chiellini'ye göre oyuncunun bazı istekleri karşılanamadı. Zaten Juventus'ta satın alma konusunda pek istekli değildi.
Kafam bozuk değil halbuki. Param yok.
Fenerbahçe'de Duran'ın ayrılık iddiaları varken En-Nesyri'nin geleceği de merak konusu olmaya devam ediyor. Galatasaray'ın maç günü paylaşımı ortalığı karıştırdı. Fatih Karagümrük maçı öncesinde 42 numaralı kaptan Abdülkerim Bardakçı temalı paylaşım, Trabzonspor'da 42 numaralı formayı giyen Ulay için yapılan bir gönderme iddiasına dönüştü. Trabzonspor paylaşımı alıntılayarak kendinizi bu kadar paralamayın, konuya ilişkin yanıtımız ektedir diyerek Ulay'ın fotoğrafını paylaştı. Gelelim Beşiktaş'a. Tammy Abraham cephesinde ilginç bir transfer zinciri yaşandı. Beşiktaş, Roma'dan zorunlu satın alma opsiyonuyla kadrosuna kattığı Abraham'ın bonservisini 17 milyon euroya aldı. Ardından İngiliz golcüyü 21 milyon euroya Aston Villa'ya sattı. Sırada futbolcuların gelecek planları. Futbolu bırakınca oyun bitmiyor. Sergio Ramos altyapısından yetiştiği Sevilla'yı satın almaya hazırlanıyor. İddialara göre rakam tam 450 milyon euro. Diğer bir sürpriz hamle ise Alexander Pato'dan. 2023 yılında futbolu bırakan Pato, İngiltere Lig 2'dan bir kulüp satın almak istiyor. Geçtiğimiz hafta Colchester United maçını tribünden takip etti bile. Ve Sevgililer Günü yaklaşırken size de fikir olması için bir hediye haberimiz var. Ronaldo nişanlısı Georgina Rodriguez'e doğum gününde 45 bin pound değerinde Rolex saat hediye etti. Mütevazı kişiliğiyle tanınan Georgina hediyesini Instagram'da paylaşmaktan kendini alamadı. Bu haftalık bu kadar. Futbol gündemi hızlı ama WhiteBIT daha hızlı. Hoşçakalın.
WhiteBIT TR sundu.